Herkese merhaba. 10. üniteyle devam ediyoruz. Grammar in Use Intermediate kitabının, mavi kitabın 10. ünitesiyle devam ediyoruz. Kırmızı kitaptaki konuları biraz daha derinliğinde inceliyoruz. Biraz daha bilmediğimiz kelimeler, daha üst seviye kelimelerle inceliyoruz. Onun için bu mavi kitapta incelediğim konuları işlerken net konu anlatımı, yani söz dizilimi gibi temel konu anlatımı yapmıyorum. Çünkü kırmızı kitaptaki işlediğim konularıdaki videoları dinlediğinizi varsayıyorum. Siz de ona göre davranırsanız sevinirim. Tekrar tekrar temel konu anlatımı yapmayalım. Şimdi benim için bu tarz üniteler çok önemli. İşte iki tense arasındaki farkı anlatan, iki tense'in nerede kullanılacağını, neden ihtiyaç duyulduğunu anlatan konular benim için çok önemli. Herkes bilebilir yani işte söz dizilimi işte subject, have, has, verb three ya da subject, have, has, been, verb ing gibi işte bu tarz matematiksel bir formülmüş gibi herkes bunu ezberleyebilir ama benim için nerede kullanıldığı, ne zaman kullanılacağı, ne zaman ihtiyaç duyulduğu önemli. Eğer bu şekilde ezberlerseniz hem konuşurken uygularsınız hem de herhangi bir sınavda, herhangi bir ortamda karşınıza çıktığında ha bu yüzden kullanıldı dersiniz. Bu da bir kalıcı öğrenme şeklidir. Yani bizim amacımız her zaman şu olmalı. Öğretmenlerin amacı bir yönlendirme, öğrenmeyi öğretme. Siz bıraktığınızda öğrenci elindeki bilgilerle, elindeki yöntemlerle öğrenmeye devam ediyor mu? Önemli olan o olmalı. Öğretmene bağlı bir eğitim sistemi her zaman unutulmakla, unutulmaya yüz tutar, unutulur. O yüzden kalıcı öğrenmeyi sağlamak için bir şeyin uygulama esnasında nerede kullanıldığı, niçin kullanıldığı, niçin ihtiyaç duyulduğunu bilmek daha önemli. Yoksa dediğim gibi yapısını, söz dizilimini bilmek, evet yani bir şeyin üçüncü halini bilmek önemli. Ne kadar önemli ama. Çünkü İngilizce'de have has'in yardımcı fiil olarak kullanıldığı tek yer var. O da present perfect tense. Siz şimdi have verb 1 de kullansanız karşı taraf bunun bir present perfect yapısını kullandığınızı anlayabilir.
Yani üçüncü halini bilmiyor olsanız bile. Ama o have has'i neden kullanıldığını yerinde kullanmak, altında yatan o anlamı, işte sonucun günümüzü etkilediğini söylemeniz, doğru yerde kullanmanız orada hem karşı tarafla iletişimi koparmadan başarı sağlayacaktır communication'da, iletişimde, hem de bizim için doğru yerde kullanılan şey bir daha unutulmaz tezini kanıtlar şeklinde devam edecektir. Şimdi bizim beynimiz bir şeyleri öğrenirken bir şeylerle eşleştirmeye odaklıdır. Yoksa biliyorsunuz beyin öğrendiği hiçbir şeyi unutmaz. Sadece geri getiremez. Biz de aynı kütüphanelerdeki o Dewey sınıflama gibi düşünün. Hani normalde biz kütüphanede bir sınıflama olmasa aradığımız kitabı hayatta bulamayız, değil mi? Ama Dewey onlu sınıflama sayesinde ne yapıyoruz? İşte şu rafta, şu sırada gidiyoruz, buluyoruz sistemden. İşte aynı şey beynimiz için de geçerli. Hani derler ya bir beyin sarayı, bir hafıza sarayı oluşturmak, bunları odacıklara bölmek ve o odacıkların anahtarını çok kolay bulabileceğimiz bir yere koymakla alakalı bir durum. Onun için de siz bir kere uygularsanız hayatınızda, bir kez başarılı yerde uygularsanız, karşı taraf tarafından anlaşıldığını görürseniz onu bir daha hayatta unutmazsınız. Şimdi farkı nedir? Present Perfect Tense ve Present Perfect Continuous Tense aslında birbirinin kardeşi demiştik. Değil mi? Fakat Present Perfect Continuous Tense'te bir eylemin süreci önemli. Bakın size demiştim ki Continuous Tense'te de süreç önemlidir. Simple tense'lerde sonuç önemlidir. Basit tense'lerde. Evet, Present Perfect Tense bir bileşik tense'tir. Basit tense sayılmaz ama sonuçta sonucun günümüze etkileri önemlidir. Diğerinde ise sürecin günümüze etkileri önemlidir. Bakın burada olduğu gibi. Şimdi bu yeni boyandığını anlatmak istiyorsan I have painted my bedroom diyebilirsin, değil mi? Geçmişte boyadım ama bakın hala yeni boyalı demek için. Ama o süreci anlatmaya çalışıyorsan I have been painting my bedroom demen lazım. Geçmişte başladım, günümüze kadar devam ettim. Belki de gelecekte devam edeceğim. O benim için önemli değil. Anlatmak istediğim o değil. Bitip bitmediği benim için önemli değil. Önemli olan o süreci vurgulamam. Okey. Şimdi örneklere bakalım. Mesela burada örnek arasındaki farkları söylemiş. My hands are very dirty. I have been repairing my bike. Ne demek istiyor? Tamir ediyorum.
Diğerinde ise bakın, my bike is okay again now. Bisikletim şu anda iyi. I have repaired it. Tamir ettim diyor. Geçmişte tamir ettim ama hala iyi demek istiyorum. Diğerinde ise süreci anlatmak istiyorum. Yapıyorum şu anda. Yani her zaman şunu bilmek lazım. Birinde sonucun günümüze yansımaları, diğerinde sürecin günümüze yansımaları önemli. Zaten continuous tense kullanırken o süreç tensleri dediğimiz işte belli bir süreci ifade eden, işte bir anda olup bitmeyen fiillerin kullanılması zaten bunun bir alameti farikası değil mi? Onun için süreç önemli, süreç önemli. Continuous tense kullanımı, ing bir şeyde ing varsa bilin ki o bir süreç tense'dir. Ona göre dikkat etmek lazım. Evet, how long kullanımı Present Perfect Continuous Tense'de çok yaygındır. Ne kadardır kullanımı. İlla how long kullanıldığı zaman sadece Present Perfect Continuous kullanılır diye bir şey yok. Ama yaygındır. Onu demek istiyorum. Bakalım mesela o hani işte biliyorsunuz continuous tense'te kullanılmayan fiiller vardı. Daha geçen sene, geçen sene demeyeyim, daha önce kırmızı kitapta gördüğümüz hani bilmek, sahip olmak, sevmek, işte kafayla ilgili kognitif, mentalle alakalı işte anlamak, işte düşünmek, unutmak, hatırlamak gibi fiiller, ihtiyacı olmak gibi fiillerde ing kullanmıyorduk. Burada da aynı kural geçerli. Ha, bazı fiiller var. İşte mean gibi fiiller, want gibi fiiller bazen kullanılabilir ama yaygın değildir. Öyle diyeyim size. Siz mutlaka onu bir otomatiğe alın. O fiilleri bu şekilde kullanmayın. Tabii ki dilde nüanslar olacaktır ama siz öğrenirken öncelikle genel olarak öğrenip sonra ayrıntıya inmek ancak e, daha faydalı olacaktır. Evet.
Evet, şimdi diyor ki present perfect mi? Present perfect continuous mu? Bakacağız şimdi. Değil mi? Evet, ilkini yapmış. Bakın, he has been reading demiş. Değil mi? He has read demiş. Aralarındaki farkı gördünüz değil mi? Biri süreci vurguluyor. 2 saattir okuyor. Diğerinde diyor ki bu zamana kadar 53 sayfa okudu. 53 sayfa kısmı bitmiş, değil mi? Bittiği için ne yapmış? Orayı present perfect de kullanmış. Bakın, bir önceki kitapta işlediğimiz, şimdi ben bu videonun altına zaten onu ilişkilendireceğim o şeyleri, o tensleri, o videoları, daha önce kırmızı kitapta işlediğimiz videoları. Mutlaka bakın, orada temel bilgi orada öğrenildi. Burada işin artık ne yapıyoruz? Ayrıntısına iniyoruz. O yüzden direkt bununla başlamayın. Eğer tereddüdünüz varsa mutlaka o kırmızı kitapta işte beraber işlediğimiz o videolara mutlaka bakın. Evet. Rachel is from Australia. She is traveling round Europe. Avrupa seyahati yapıyormuş. She began her trip 3 months ago. 3 ay önce başladı. Şimdi bak, 3 aydır seyahat ediyor diyeceğiz, değil mi? Ne yaparız? Şeyi kullanabiliriz. Present Perfect Continuous kullanabiliriz. She has been traveling şeklinde kullanabiliriz. Ama bak, bu zamana kadar 6 ülkeye gitti. Bakın, bitmiş bir şeyden bahsediyor. O zaman direkt present perfect kullanmamız lazım. Okey. Evet. Patrick is a tennis player. He began playing tennis when he was 10 years old. 10 yaşından beri oynuyormuş. Başlamış, 10 yaşında başlamış. This year he won the national championship again. Tekrar kazandı. 4 defa. Değil mi? Şimdi bakın, kazanmak. 4 defa kazandı. Değil mi? Bu zamana kadar. Bakın, bitmiş eylemlerden bahsediyoruz. She has won. Değil mi? Ama bak, 10 yaşından beri oynuyor. She has, düzeltiyorum, he olacak bu. Patrick olduğu için. He has play he has been playing.
When they left college, Lisa and Sue started making films together. They still make films. Kolejde başlamışlar, hala yapıyorlar. Evet. They are, düzeltiyorum. They have been making. Değil mi? Şeyden çıktıktan beri film yapıyorlar. Bak bu zamana kadar 5 film yaptılar, değil mi? They have made. Aradaki farkı anlamış olduk, değil mi? Bu zamana kadar bitmiş bir eylemin günümüze etkileri present perfect devam eden, süren, sürecin önemli olduğu, günümüzde bitip bitmemesinin bizim için önemli olmadığı, önemli olan günümüze kadar sürüyor olmasının, yani o sürecin önemli olduğu kısımda present perfect continuous kullanıyoruz. Şimdi tabii burada işin içine şöyle şu girmiş oluyor. İşte çalışmak, yaşamak gibi geniş zamanla söylenilen eylemlerde işte 10 senedir İzmir'de yaşıyorum, işte 10 senedir şurada çalışıyorum gibi durumlarda genellikle present perfect kullanılır. Geniş zamanla yapılan eylemlerde. Biz yor ekini çok kullanıyoruz biliyorsunuz Türkçe olarak. Ama present perfect continuous'ta da kullansanız yanlış kabul edilmez. Ama yaygın kullanım present perfect kullanımdır. Evet. Bakalım. Şimdi have, has, present perfect veya present perfect continuous kullanacağız. You have just arrived to meet a friend. Yeni vardın. She's waiting for you. Bak, have bekliyor mu? Çok uzun zaman bekledin mi? Değil mi? Have you bir süreç. Have you been waiting for long? For a long time da diyebiliriz ya da direkt long da diyebilirdik. Çok önemli değil. You see somebody finishing by the river, fishing by the river. Balık tuttuğunu görüyorsunuz. Hah, bak yakaladın mı? Değil mi? Bir şeyi yakalamak bir süreç eylemi olamaz. O zaman have you caught?
And a fish? Some friend of yours are having a party next week. Bazı arkadaşların haftaya parti veriyor. Ne kadar insan davet ettin? Bakın, davet etmek. Şimdi davet etmek eylemi bir kere süreç eylemi değil. Her kişi için ayrı bir eylemdir, değil mi? Bir süreç içinde değerlendiremeyiz. O yüzden how many people have you invited? Değil mi? Kaç insan davet ettin? A friend of yours is a teacher. Arkadaşlarından biri öğretmen. Bakın, öğretmek bir süreçtir, değil mi? Ne kadardır öğretiyorsun, değil mi? How long have you been teaching? You meet somebody who's writer. Biriyle karşılaştın. Şey olan, yazar olan. Kaç kitap yazdın? Türkçe'ye de aslında Türkçe'ye de böyle çeviri yaptığında aslında bize ipuçları veriyor. How many books have you written? Değil mi? Bak, ne zamandır kitap yazıyorsun? Değil mi? Bu bir eylem. Bakın, altında da şey var. How long have you been writing books? Anladınız mı aradaki farkı? Bakın, aynı şeyde yakalamış olduk. Aynı şeyde. Birinde bakın bu zamana kadar kaç kitap yazdın diyoruz. Ne zamandır yazıyorsun diyoruz. Süreci öne attık. A friend of yours is saving money to go on a world trip. Dünya gezisi için para biriktiriyor. Ne kadardır para biriktiriyorsun, değil mi? Bir süreç.
Have you been saving? Bakın ne kadar para biriktirdin bu zamana kadar diyoruz, değil mi? O zaman how much money have you saved? Değil mi? How much money have you saved? Şimdi present perfect tense'leri Türkçe'de karşılığı olmadığı için dil farkından dolayı öğrenmek, özümseyebilmek, mantık olarak kavrayabilmek zor olabiliyor. Ama dediğim gibi eğer doğru yerde bir kere kullanırsanız o sizin için artık kalıcı bir öğrenme olacaktır. Mutlaka fırsatınız olduğunda kullanmaya bakın. Bakın, bizim ülkemizin en büyük sorunu e, yani mükemmel bilmiyorsan konuşma ön yargısıdır. Öyle bir dünya yok. Yani sizin karşınızdaki de bir İngilizce profesörü değil. O da annesinden babasından öğrenmiş İngilizceyi. Belki de sonradan sizin gibi öğrendi. Başka ülkeden yani. Onun için bu konuda utanmaya, utangaç olmaya, çekinmeye, işte ya şu acaba bu cümleyi nasıl kurarım? 2 saat düşünmeye, sempati, aradaki sempati bozulur çünkü. Aradaki bağ kopmuş olur. O yüzden aklınıza ne geliyorsa, nasıl anlatmak istiyorsanız söylemeye çalışın. O zaten bir süreden sonra yapılar artık böyle oturmaya, şey yapmaya başlayacaktır. Ama kullanmazsınız, uygulamazsanız o da unutulmaya mahkum. Evet. Bakalım ne diyor? Present perfect simple or continuous. Evet, ilkinde have you been playing kullanmış. Biz ikinciye bakalım. Look. Biri pencereyi kırmış. Değil mi? Bak hala kırık demek istiyor. Geçmişte olan bir şey. Süreçte bir alakası yok. Zaten kırmak fiili bir süreç fiili değildir. O zaman ne deriz? Somebody. Somebody bir indefinite pronoun'dur. Tekil kullanım söz konusudur, değil mi? Has broken. O yüzden has kullandım demek istiyorum. Evet. You look tired. Yorgun görüyorsun. Sıkı mı çalışıyordun? Bakın bir süreç. Have you been Working hard. Evet. Hiç fabrikada çalıştın mı? Bakın bu tarz tekrar gerektiren, bu zamana kadar hiç fabrikada çalıştın mı? Ne kadardır çalışıyorsun demiyor bak. Fabrikada çalıştın mı diyor. O yüzden normal present perfect tense simple kullanacağız, değil mi? Have you ever worked? Where is Lisa? Lisa nerede? Nereye gitti? Bakın gitmek eylemi olmuş, bitmiş zaten. Daha gelmediği için, değil mi? Günümüzü etkilediği için present perfect kullanacağız. Where has she gone? Evet. This is a very old book. Bende bakın sahip olmak fiili bir süreç fiili değildir. Sahip olmak fiili. O yüzden I have had. Bakın bunların arka arkaya kullanılıyor olması bunun yanlış olduğu anlamına gelmiyor. Farklı görevlerde kullanıldığı sürece istediğiniz kadar have'i arka arkaya, do'yu arka arkaya kullanabilirsiniz. I have had it since çocukluğumdan beri bende diyoruz. Have you been busy? Meşgul müydün? Hayır. Televizyon izliyordum, değil mi? İzliyorum. I have been watching. My brother is an actor. Erkek kardeşim aktör. Birçok filmde işte ortaya çıktı, boy gösterdi anlamında, değil mi? Bir süreç eylemi değil. Bir kere appear fiili zaten süreç eylemi değil. Belirmek anlamında. Bir belirirsin biter. Diğer filmde belirsin o da biter. Bir süreç, bağlı bir süreç değil sonuçta. O yüzden he has appeared. Evet. Sorry I am late. That's all right. Çok uzun zamandır beklemiyorum. Değil mi? I beklemek bir süreç eylemi. I have been. Zaten bakın süreci vurguluyorsunuz. Dikkat edin. Heh, haven't been. Olumsuz. Waiting. Evet. Are you okay? You look as if. As if kullanımı mış gibi. Ağlıyormuş gibi görünüyorsun. Değil mi? Ee, You look as if you have been crying. Ağlamak bir süreç eylemidir, değil mi? Is it still raining? Hala yağmur yağıyor mu? No. Durdu. Bakın. Durmak eylemi. Oldu ve bitti. Ama günümüzü etkiledi. Çünkü o bana yağıyor mu diye sordu, değil mi? O yüzden it has stopped dememiz lazım. Ki zaten durmak eylemi bir anda olup biter. Değil mi? Durur ve biter. Bir saniye sonrası, durmanın bir saniye sonrası artık durmak geçmişte kalmıştır. Onu demek istiyorum. The children are tired now. Çocuklar yorgun. Bak, oynamak fiili değil mi? Bahçede oynuyorlardı. They have been playing. Evet. Telefonumu kaybettim. Hala bulamadım anlamında. Kaybetmek zaten bir süreç eylemi değil. Değil mi? Gördün mü? Ne demek istiyor? Ben kaybettiğimden itibaren bu zamana kadar gördün mü demek istiyor, değil mi? Görmek, görürsün ve biter. Bir süreç eylemi değildir, değil mi? Have you seen? Değil mi? Bana işte ödünç verdiğin kitabı okuyorum, değil mi? I have been reading. Reading, but daha bitirmedim. Bak, bitirmek eylemi zaten süreç eylemi değil. Değil mi? O yüzden bitirirsin ve biter o demin bahsettiğim olay. I haven't finished yet. Bak, okudum diyor, artık alabilirsin diyor. Eylem bitmiş. Değil mi? Devam etmiyor. Süreç önemli değil. O yüzden direkt ne kullanmamız lazım? I have read. Bakın, read diye yazılır ama read diye okunur. O konuda yani read fiilinin üç halde read'dir. Yazılış şekli read'tir. Ama 2 ve 3. halinin okunuşu read şeklindedir. Evet, aradaki farkı anlatmış olduk. Bizim burada en önemli dikkat edeceğimiz nokta süreç kısmı. Süreci mi vurguluyoruz, sonucu mu vurguluyoruz? Okey. Evet.
Evet. 11. ünitede işte hani o işte niye how long have you been kullanılıyor? Yani şeyin to be kullanımının present perfect ile ilişkisine bakacağız. Mesela I am married diyorum. Ben evliyim. Değil mi? Ama şu kadardır evliyim diyeceksem I have been married. Bakın orada kullanılan am is are be fiilinin bir versiyonudur, değil mi? O yüzden be'nin üçüncü halini, have'den sonra üçüncü halini kullanmamız lazım. Aynı mantık. Bu isim cümlelerinde de geçerli. Evet. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.